Bir kardeşimiz bir ses kaydı gönderdi. Bir profesöre ait ses kaydı bu. Faizle ilgili açıklamalar yapmış. Bankaların almış oldukları faizlerin faiz olmadığını anlatmaya çalışıyor. Onu ayrı bir video olarak ele almaya çalışacağız inşallah. Burada kısa olarak ele alacağımız şey bir hadisi şerif hakkındaki sözleri. Hadisi şerif hakkında bu hadisi şerifin Peygamber Efendimiz tarafından söylenmesinin mümkün olmadığını, bu Peygamber Efendimiz'e atılmış bir iftira olduğunu, Peygamberimizin böyle bir söz söyleyemeyeceğini, edebe aykırı olduğunu, yalan olduğunu çok açık net bir şekilde söylüyor.
Haşa Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e iftira ederek söylenen şu söz kesinlikle yanlıştır. İşte faiz ile alışveriş yapan haşa annesiyle zina etmiş gibidir. Bu peygamberi hiçbir ahlaka, edebe sığan bir şey değildir. Peygamberler böyle ifadeler kullanmazlar. Bu tamamen uydurmadır.
Şimdi hadis-i şerif nedir? Ona bakalım. Faiz 73 kısımdır veya 73 baptır. Bunlardan en hafifi kişinin annesiyle zina yapması gibidir. Bunu Arapça metne baktığımız zaman Er-riba selâsetun ve seb'ûne baben eyseruhâ mislu en yenkihar raculu ümmehu. Faiz 73 kısımdır veya faizin 73 kapısı vardır. En hafifi bir adamın annesiyle zina etmesi gibidir buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi buradaki yenkiha kelimesi hem nikahlanmak hem de zina etmek manasına geliyor. Fakat alimlerimizin hemen hemen hepsi, çoğunluğu diyebiliriz, buna zina etmek manasını vermişler. Nekeha yenkahu nikahan, yani fiili mazi, fiili muzari ve mastar şeklinde bu şekilde geliyor. Hangi kaynaklarda geçiyor ona bakalım. Ahmet bin Hanbel'in Müsned'inde geçiyor. Hadisin senedinde zayıf raviler var. Bazı hadis alimleri tarafından bu yönü itibariyle zayıf kabul edilmiş. Ayrıca İbn-i Mace'nin Sünen'inde geçiyor. Yine burada hadis zayıf olarak rivayetlendirilmiş. Taberani'nin El-Mu'cemul Kebir'inde geçiyor. Beyhaki'de geçiyor. Sahih olarak da Hakim'in El-Müstedrek'inde geçiyor. Hakim bunu sahih olarak rivayet ediyor. İmam-ı Zehebi de buna muvaffakat ediyor. Yani o da sahih olduğunu söylüyor. Kaç kaynak saydık? 1, 2, 3, 4, 5 kaynak saydık. Başka bir rivayette ise şu şekilde geçiyor. İnne ebvaber riba 72 huben ednahu kellezî ye'ti ummehu fil İslam. Faizin 72 türü vardır. En hafifi bir kişinin İslam'da annesiyle zina etmesi gibidir. Aşağı yukarı aynı mana. Bir önceki rivayette 73 kapısı vardır veya 73 kısmı vardır şeklinde geçiyordu. Burada 72 türü vardır, şekli vardır şeklinde geçiyor. Bu hadisi şerifin de kaynaklarına baktığımız zaman İbn-i Mace'de geçiyor ve sahih olarak geçiyor İbn-i Mace'de. Şöyle bir toparlayacak olursak hiçbirisi uydurma yani mevzu demiyor hadis-i şerife. Sahih diyenler var, zayıf diyenler var. Bazı hadis-i şerifler bazı alimler tarafından sahih kabul edilmiştir. Bazılarından zayıf kabul edilmiştir. Fakat bu hadis hakkında öyle ki bazıları işte bir Buhari'deki, Müslim'de geçen hadisler kadar sahih olmadığı şeklinde de söylemler vardır. Tam tersi, yani Sahih Buhari'deki hadis kadar sahih olduğunda söyleyenler vardır. Şimdi hepsini toparladığımız zaman bu şahsın söylediği gibi hadisin uydurma olduğu, Efendimiz'e bir iftira olduğunu söylemek mümkün değildir. Bu adam bir profesör, bir kitlesi var, bir kitleye hitap ediyor. O kitle bu şahsın isminin başındaki prof ünvanından dolayı ne söylerse kabul edecek bir kitle. Şimdi bu şahıs bunu söylerken sadece hadisin içerisinde geçen annesiyle zina etmiş gibidir ifadesine takılarak böyle bir şeyi peygamber söylemez, bu iftiradır, peygamberi ahlaka sığmaz gibisinden böyle sözlerle otomatikmen reddediyor, inkar ediyor. Peygambere atılmış olan bir iftiradır diyor. Fakat bununla alakalı kaynaklarda geçen hadis-i şerifin metnini okumuyor veya bununla alakalı alimler ne demiş onunla ilgili hiç bilgi vermiyor. Direkt reddediyor. Burada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem faizin ne kadar çirkin, ne kadar iğrenç, Allah katında vebalinin ne kadar ağır olduğunu ifade etmek için bu ifadeyi kullanmış. Yani annesiyle zina etmiş gibidir. Bir kişinin annesiyle zina etmiş gibi bir söze tavrı, tepkisi nasıl olur? Elbette doğal olarak insan bir ürperir. Çok farklı bir halet-i ruhiyeye girer. Bunlar normaldir. Zaten Efendimizin kastı da burada bu. Öyle bir sözle faizin çirkinliğini ifade ediyor ki karşı tarafta bomba etkisi yapsın ve ondan kaçınsın, ona yanaşmasın.
Şimdi bu şahıs buradaki inceliği anlayamadığından dolayı, göz ardı ettiğinden dolayı otomatik reddediyor. Ya bir şeyi sen kafana göre reddedemezsin ki. Kaynağına ineceksin. Alimlerin bu hadis hakkındaki düşünceleri ortada. Bu hadise sahih diyenler var, zayıf diyenler var. Ama uydurma diyen yok. Sen kalkıyorsun uydurma diyorsun, hadisi elin tersiyle itiyorsun ve karşındaki kitleye söylüyorsun bunu. Bundan şunu da anlıyoruz. Demek ki bu tür ifadeler o günkü Arap toplumunda kullanılan ifadeler. Zaten bir hadisi şerifi veya ayeti değerlendirirken o toplumun konuşmaları, ifadeleri, tavırları, hareketleri, gelenekleri, kültürleri dikkate alınması lazım. Bugünün şartlarıyla o günün şartları değerlendirilmez. Demek ki o toplumda bu tür ifadeler kullanılıyor. Ne için kullanılıyor? Bir şeyin yapılmaması hususunda. Yani yapıldığı zaman bunun çok çirkin olacağını, bunun o toplumda asla ve katla kabul edilemeyecek bir şey olduğunu ifade etmek için tehdit manasında veya çok ağır ikaz manasında demek ki bu ifadeler kullanılıyor. Zaten burada biz, yani adam diyor ya, bu peygamberi bir ahlak olamaz. Haşa, peygamberin ahlakıyla sen bunu nasıl bağdaştırabiliyorsun ki? Ama o sen toplumun o halini, toplumun o kültürünü, yaşam tarzlarını, adetlerini, konuşmalarını, misallerini, temsillerini dikkate alman lazım. Burada getirmiş olduğu bu temsil, bu misal Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ait değil, mevcut örf ve adetlere aittir. Demek ki buradan şunu anlıyoruz. Bu çirkin bir şeyin, yani çirkin bir işin, işte faizin işte çirkinliğinin boyutunu, ne kadar ağır bir fecaat olduğunu göstermek için kişinin annesiyle yatmasıyla kıyaslama imkanını veren bu gibi temsiller her zaman olduğu gibi o günde demek ki revaçta olan, yani yüksek ihtimalle revaçta olan söylemlerdi bunlar. Bu hadisi bu şekilde değerlendirmek lazım. Alimlerimiz bu şekilde değerlendirmiş. O hadisin metnindeki annesiyle yatmış gibi ifadesine takılıp da otomatik reddetmemişler. Bugünün alimlerin yaptıkları gibi veya alim geçinenlerin yaptıkları gibi veya ilahiyattaki bazı profesörlerin, akademisyenlerin yaptıkları gibi. Şimdi aklına vuruyor, kendi ahlaki kriterlerine vuruyor, kendi yaşadığı zamandaki şartlara, konuşmaya, usule, neyse artık onlarla hareket ediyor. Bu olamaz. Yani peygamber böyle bir şey söyleyemez. Hemen oradan kesip atıyor. İncelemeden, kaynağına inmeden, alimler bu konuda ne diyorlar, hiçbir araştırmaya gerek duymadan bir ses kaydında Direkt olarak hadis-i şerifi zikrediyor. Haşa diyor, peygamber böyle bir şey söylemez. Bu peygambere yapılan bir iftiradır. Bu söz yalandır deyip kestirip atıyor. Sen eğer bu kafayla, bu mantıkla gidersen o zaman hadis-i şeriflerin birçoğunu elinle ters itmen lazım. Ya sen bunu <laughs> yani yapma hakkına sahip değilsin. Öyle bir selahiyetin yok. İlmi kriterlere göre hareket etmek mecburiyetindesin. Aklına, kafana, mantığına, yaşadığın zamanın şartlarına göre hareket edemezsin. Neden söylüyor Peygamber Efendimiz bunu? Çünkü faiz böyle çirkin bir şey. Böyle kaçınılması gereken, Allah katında cezası ve vebali çok ağır olan bir fiildir. Bundan kaçının diyor Peygamber Efendimiz. Mesela şöyle bir örnek de var. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün diyor ki, Bilal'e emretsem, Hazreti Bilal'den için odunlar toplasın, şuraya yığsın ve bir ateş yakayım. Bir de ezanı okutturayım ona. Ezan okunup da camiye gelmeyenleri, cemaate gelmeyenleri evlerinde olduğu halde o ateşle yaksam, yakasım geliyor diyor Peygamber Efendimiz. Şimdi sen buna da diyebilir misin? Bu peygambere yakışmaz. Peygamber böyle bir şey söylemez. Peygamber insanlar içinde olduğu halde yakmaz. Elbette yakmaz canım. Zaten yakasım geliyor diyor. Burada neyi ifade etmeye çalışıyor Efendimiz? Cemaatin önemine vurgu yapıyor. Namazın cemaatle kılınması yönünde o topluma tehditvari bir ikazda bulunuyor. Niye evinizde kılıyorsunuz? Cemaate gidin diyor. Cemaatin önemini ifade etmek açısından söylenen sözler bunlar. Sen şimdi bu hadis-i şerife de diyebilir misin yani peygamber böyle bir şey söylemez diye? Söylemiş. Yani biz hadis-i şerifleri kendi anlayışımıza göre, bak anlayış diyorum, özellikle söylüyorum. Kendi anlayışımıza göre, yetişme şartlarımıza göre, yaşadığımız ortamın şartlarına göre, konuşmalarına, adetlerine, geleneklerine, kültürlerine göre değerlendiremeyiz. Öyle bir hakkımız yok. O toplumun yaşam tarzına göre değerlendirmek mecburiyetindeyiz. Demek ki o toplumda bu tür konuşmalar vardı. O toplumda bir işin yapılmaması noktasında bir kesinlik ifade etmesi açısından, tamamen önünü kesmek açısından demek ki kullanılıyor bu ifadeler. Efendimiz de o ifadeyi faizin yolunu tamamen kapatmak için, faize giden yolları tamamen kapatmak için, faize açılan kapıları tamamen kapatmak için çok ağır bir tehditte bulunuyor. Çok ağır bir ikazda bulunuyor. Çok ağır bir temsil getiriyor. Bunu bu şekilde göreceğiz. İnsan üzülüyor tabii. Bir prof tamamen kendi